Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bana çok yeter diyecektim. Bunu oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda böyle karakterlerim var. Ben bunu daha çok sevdim. Birinci oldum. Bunda bir tur daha oynadım. İkinci oldum. Bununla. Bu karakter bayağı iyi. Size çıkar inşallah diyorum. Böyle kupalar, böyle görevler falan da yapabiliyoruz. Görevler falan var ama çok görev yapmayacağım. Oynamak daha güzel geliyor. Şöyle şurayı da temizleyelim. Oyna diyorum. Şu an güzel oynuyorum bununla. Daha güzel yani. Tek tek hesaplaşmada daha güzel oynanıyor. Siz de bence böyle oynayın. Hem belki benimle karşılaşabilirsiniz. Bu arada ismim Halil İbrahim GZ. Abimin hesabını aldım. Çünkü benim hesabım daha kötüydü. 1500 falan da işte. Gel lan.
Leave me alone.
Çok iyi vuruyor bu. Aa, benim oldu. Allah kaç. Çok azalttı arkadaşlar. Ama bayağı bir iyi attık. Ama yine de 5. olduk. İyi yani, ben bundan iyi oynadım. Eksi kazanmadık. Bir artı kazandık. Başka karakterler hangilerini seçelim? Bu arada arkadaşlar ben pek iyi karakter bilmiyorum. Bununla hiç oynayamıyorum, Leon'la. Başka şu uzaktan vuruş yapanlar bayağı iyi. Ben o yüzden onları seviyorum. Ama bu da yakından vuruş. Bu da güzel. Bunu da yükseltelim hatta. Yükseltiyor. Bunlardan birini de yükseltmek istiyorum. Mesela şunu, bunu boş <laughs> 8 bir şeyler istiyorum işte. Öyle bunu seçelim. Güzel mi? Seçtim. İnşallah güzeldir. Vallahi bana eksi yedirtmesin. Yeni karakteri alacağız. 9000'lerde şu anda şeyimiz, kupamız.
Pedals to the metal. Hello, hello, hello.
Lav, lav, lav. Bu kötüymüş. Ama yine de oynarız bununla da. Yükselmeye çalışırız. İnternetim çekiyor. Ya vur hemen hızlı. Bana bu olay. Benden kaçmak istiyor. 8. oldum ve yenildim. Çıkış diyorum. Eksi yediysem ve bir şey olmaz. Ama kazanırız bu videoda. Bu karakteri hiç sevmedim. Hangisini seçeceğim ben? Durdurup yazabilir misiniz? Biz bence şu da güzel. Abi
And strong.
Evet. Tek hesaplaşma oynuyorum çünkü bunda daha fazla bir kupa falan daha fazla veriyor. Bu yüzden bunu oynuyorum. Hem daha kolay gibi. Daha o bayağı kişi var burada. Öldü biri. Oh. <laughs> Bu ne işe yarıyor? Durun deneyeceğiz, bekleyin. Sık sık. Sen kimsin? Hayır, bunlar bende de. Bu karakter bende de. Senin canın da ben. Oo, Leon. Leon. Leon yapacağım. Allah. Sen var ya. Sen Kanere. Leon. Oha. Aa bakın kazandık bile. Şimdi çıkış diyorum. Bu arada şu karakteri alacağız. Çok güzel. Şu mega kutu çok güzel. Leon'la oynayalım. Leon'un bu kıyafeti var bize. Başka kıyafet var mı bilmiyorum. Hemen oynuyorum. Diğer maçlarda oynayacağız. Bekleyin şu an. Şu an bu maçları daha çok seviyorum. Daha fazla kazanıyorum. O yüzden. Şu an mega kutuyu. Mega kutu. Kutu mu deniyor bu? Bayağı bir iyi. Aa ağlıyor da. Çok iyi. Çok iyi vuruş yapmıyor mu? Leon'u ben biraz seviyorum ama çok değil yani. Şunu da vur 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 vur. La. La ben la bana. Kaç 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 kaç. Arkadaş olalım diyorum. Aa, arkadaş olalım dedim. Kim? Nicholas Nikolay falan işte böyle bir şey. Leon'la da oynayamayacağım. Hangisini oynayalım? Aa bu ne? Ay ay hayır. Tamam bunu seçtim. Uzaktan iyi vuruş yapanlardan seçeceğim. Bir de hepsinin kıyafetini göstermek istiyorum. Bunun kıyafeti yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunun bu var, bu var. Hadi bununla oynayalım mı? Soygun. Soygun da güzel galiba. Durun hatırlamaya çalışacağım. Oo. Oo. Hemen gidiyorum ben. Oha çok hızlı. Ya bu çok kötü vuruyor.
Soygun soygun soygun. Aa tamam tamam, bizim takım bayağı iyi vurdu. 46. Ya ben şu kutuya bir vuruş yapacaktım. Onu da yaptırmıyorlar ya. İlk önce ben de. Sen kime sıkıyorsun? Hayır, hayır. Ben varım hadi. Allah. İyi 35. 57. Aa bu oyun bayağı güzelmiş bu. Bu ne? O. İlk defa vuruş yapıyorum ben. 9. 9.57. Hemen gidiyorum ben. Allah sen. Aa. Yıldız oyuncu. Ha, aynı yıldız. Polis kamera. Bunu da beğendim. Tekrar oynayalım. Oynamayacağım. Soygunda bir şey kazanmadık biz. Top oynayalım. Buna da değil. Uzaktan bunu oynayalım. Bu. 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 Oyna diyor. Oyun bayağı güzel. Bayağı bayağı. Hatta güncelleme geldi. Bayağı bir kutu verdi bize. Anlaştım tamam. Gel. La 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 la. La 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 la. La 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 la. A, top kimde onu anla. Allah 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 geliyorum ben. Sen yenileceksin. Yenileceksin. Ben tarafından öldürüleceksin. Gol atamadık. Gol atamadık. Bizim takım şu kimse çok iyi ama öldür, yani karakteri kullanmayı bilmiyor. Git şimdi, top var. Top top bizde, top bizde, bırakın. Allah'ım. İnşallah bu maç berabere biter. Evet arkadaşlar, bize gol attılar. Lütfen yardım edin. Ben burada kaldım ama. Sanki kime gol atacaksın? Allah bayağı iyi. Yardım et takım arkadaşı sen. Allah. Allah ya elime. Çok kötü ya. Berabere kalalım. Lütfen beni oradan izliyorsan.
Git git git. Anladınız mı? Gidin gidin. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bize gol attı. B B B D D D D. Sinirlendim bakın. Oynamayacağım. <laughs> Bu. Başka. Ben bu savaş topunu falan yapamıyorum. Çift. Kendim oynayamıyorum. Ama şunu oynayayım. Nerede bu? Şey. Bayağı güzel bir oyuncu. 5 dakika. Hemen hemen şu. Ya sen kötüsün. Niye geldin bana? Allah'ım. Ben hemen şu. Kötüler hep bana niye geliyor anlayamadım ya. İnternetim çekmiyor. Alacağımız karakter şu işte arkadaş. Aa, ne oluyor? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Tamim. Tamim mi neyse? Ay, internetim çekmiyor. Şuraya bak. Ben seni alacağım bir kere. Tüh. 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 Aa. En sevdiğim karakterden biri çünkü baloncuk atıyor. Evet arkadaşlar, yenilmişiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hangi karakter daha iyi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunlardan hangisi daha iyi bana söyler misiniz? Ne olur.